Merhabalar, ben Aydemir Akbaş. 25 Şubat 1936'da İstanbul'da doğdum. Babam Arnavuttu. Mesleği de ciğerciydi. Maddi durumumuz iyiydi. Fakirlik durumumuz yoktu. Babam beni hariciyeci olmam için Galatasaray Lisesi'ne gönderdi. Ben de okuyup spor yazarı oldum. Fanatik bir Galatasaraylı olarak birçok gazetede yazılarım yayınlandı. Tiyatro eğitimi almak için Fransa'ya gitmeyi düşündüm. Ama 27 Mayıs 1960 darbesi olunca planlarım suya düştü. Askere alındım. Yedek subay öğretmen olarak Urfa'ya gönderildim. Askerlik dönüşü Dormen Tiyatrosu'na girdim. İlk işim yerleri süpürmek oldu. Sonra tiyatroda küçük rollerde oynamaya başladım. Sonra sinema hayatım başladı. 1964'te Atıf Yılmaz'ın Keşanlı Ali Destanı filmiyle Yeşilçam'a girdim. 3 yıl sonra Yılmaz Güney sinemasına dahil oldum. Hudutların Kanunu ile başladım. At, Avrat, Silah, Kovboy Ali, Çirkin Kral, Eşref Paşalı ile devam etti. Belal'ın Yedi Türlüsü ile sona erdi. Yılmaz Güney ile de iyi bir dostluk. 70'li yılların başında sinemaya biraz ara verdim. 1975'te Diyet filminde oynadım ama doğru dürüst bir yapımda oynamadım. Zaten dönem yetişkin furya zamanıydı. Ben de buna kayıtsız kalamadım. Para kazanmak için buna dahil oldum. Ama diğerlerinden bir farkım vardı. Oynadığım yapımlara bir de komedi ekliyordum. 5-6 yıl bu furyanın içinde yer aldım. Ama sonunda isyan ettim. Çok paralar kazandılar sayemizde. Ancak ettikleri kârı yeterli görmeyen prodüktörler işi sapıttılar. Ben de buna ayak uydurmak istemediğim için 2 sene filmlerde oynamadım. Aslında komedi tarzıydı biraz ama işin cıvkı çıktı. Bir gün sete genel evden 2 kadın getirdiler. Gitgide işin cıvkı çıkmaya başladı. Kültür Bakanlığı'na gittim. Engelleyin bu filmleri dedim. Ben bu filmlerde mecburen oynuyordum para kazanmak için. 12 Eylül'den sonra nihayet bu filmler yasaklandı. Ve arabesk furya başladı. İbrahim Tatlıses'in birçok filminde hem senaristlik yaptım hem ikinci adamı oynadım. Sadece oyuncu değildim, senaristtim ayrıca. Kemal Sunal'ın Atla Gel Şaban ve Şaban Papucu Yarım filmlerinin senaryosu da bana aitti. Sonraki yıllarda İbrahim Tatlıses'in Bir Kolum İşte, Gülüm Benim, Dertli Dertli, Gülümse Biraz, Yalnızım, Sevmek, Günah gibi yapımlarının da senaryo ortağıydım. 80'lerde şansım açıldı. Birçok filmde başrol verildi bana. Birçok komedi filminde de başrol oynadım. İbrahim Tatlıses benim dostumdan öte, oyuncu arkadaşlığımdan ziyade can ciğer kardeşimdi.
İbrahim ne zaman gelse, hadi bir yere gidiyoruz dese hiç sormam, direkt onunla her yere giderdim. 90'lı yıllar zor dönemlerdi. Yeşilçam bitmişti. Artık tek tük film çekiliyordu. Kemal Sunal'ın Boynu Bükük Küleyhan filminde yer aldım. Bir de Hanımın Çiftliği dizisinde yer aldım. Sonra İbrahim Tatlıses dizileri başladı. Yine İbrahim'le beraber oynadık. 2000'lerde de göz önündeydim. 2007'de oynadığım Avrupalı filminden 2 sene sonra yer aldığım Kolpaçino'daki Sabri karakterimle gönüllerde taht kurdum. Ne kadar iyi olduğumu herkese gösterdim. Serinin tüm yapımlarında da oynadım. Buradaki repliklerimle, oyunculuğumla herkes tarafından beğenildim. Aşk hayatımda ise yıllarca tek bir kadın vardı. 1964'te evlendiğim oyuncu Beyhan Benekli. Bu evliliğimde 2 kere boşanıp 3 kez evlendik. Nedenler hep ufaktı. Çocuğumuz olmadı hiç ama birbirimizden hiç kopmadık. Yeşilçam'dan çok para kazandım ama hiç biriktirmedim. Hep yedim. Bu konuda ilerleyen yıllarda pişman oldum. Çoğunluğu komedi, toplam 130'a yakın filmde oynadım. 8'ini yönettim. 30 tiyatro oyununda oynadım. Ayrıca 33 filmin senaryosunu yazdım. Yeşilçam'a çok emek verdim. Çok çalıştım, çok çabaladım. Gerektiğinde izin bile yapmadım. Çok emek verdim. Onlarca filmde oynadım, onlarca dizide oynadım ama artık yaşlandım. 88 yaşına geldim. 15 Ağustos 2024'te evimde baygın şekilde bulundum. Beni hastaneye kaldırdılar ve 2 gün yoğun bakımda kaldım. Ancak 17 Ağustos 2024 tarihinde 88 yaşında bu hayata veda ettim. 18 Ağustos'ta benim için cenaze töreni düzenlendi ve sonrasında Feriköy Mezarlığı'na defnedildim. Ölmeden önce 2 vasiyetim vardı. Biri kedilerime iyi bakılması, birisi de hayatımın film yapılmaması. Çünkü doğrusunu çekemezler. Evet, bu dünyada bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kiminizin Aydemir abisi, kiminizin Sabri abisi oldum. Her delikanlının bir gelişi varsa bir de gidişi vardır. Acılarımla, mutluluklarımla, emeklerimle, mücadelemle, asla pes etmeyişimle, hep en iyisini vermeye çalışmam ile bu dünyadan geldim, geçtim.
Umarım oynadığım filmlerle sizleri mutlu etmiş, sizlerde güzel anılar bırakmışımdır ve inşallah gönüllerinizde tat kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sevgili kardeşlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Aydemir Akbaş. Namı değer Dolapdereli Sabri.